Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube'daki ilk videom. Ee, ve bu kanalda sizlerle birlikte P U B G Mobile oynamayı düşünüyorum veya farklı oyunlar da olabilir. Şu anlık P U B G Mobile oynayacağım. Ve ilk videomdan direkt böyle kısa bir sıkıcı bir giriş olsun istemedim. Klasik YouTuber konuşması ilk videosu olsun istemedim. O yüzden hafif bir oyun bıraktım buraya. Eğlenceli böyle biraz yargı tadında. İyi seyirler.
Hadi.
Cupul yapmalıydık.
Bence de George yapmalıydı. Mustafa'nın bize bir sürpriz yapıp patlaması yokmuş.
Yok kanka, öyle bir şey geçti.
Altınızda sistem var, oynuyorsunuz. İtlere bak ya.
Aa, bilgis
doksan derece bilgisayarım var. doksan derece.
bilgisayarım iyi olduğu için it deniyor bana arkadaşlar. Linçleyin bu pezevengi. Pezevenk. Bip.
Oraya ben <laughs> koyacaktım da sen hem pezevenk deyip hem niye arkasına bip diyorsun. Üstüne diyebilirsen.
Kendi kendimi bipliyorum. Var mı daha ötesi?
<laughs> Biplenmiş olmuyor ki o zaman. Sövdükten sonra bip diyorum mal. <laughs>
Kanka sen o bipi biraz geriye alırsan olur.
Ya sana.
Ee, gayet iyi. Ee adam bir kişi geliyor, çok iyi. Abi
Şimdi be- o bir kişinin hepimizi temizlemesi peki.
var var bu arada.
Öyle bir şey nerede görülmüş? Bir yanınızda ben varım.
Adam aşağıda. Aa, bir kişi daha geldi.
Tokiler dolu bu arada.
Barış dikkat et, sende silah var.
Şurada adam. Umut. Pompalım var. Umut vur.
Kanka
Adam nerede? Geleyim yanınıza, söyle.
Vallahi birini
altında.
Yan, yan binaya geçti.
vurdum ama.
Yan bina mı? Hmm. Hadi biz de yan binaya geç.
Birini aldım onlardan. Abi burada birileri vardı.
Yan bina iki kişi.
Geçelim mi?
Geçeceğim de V S S'im var. Gel.
Abi bana pompalı var, geleyim mi?
Gel gel.
Gel kanka gel, ben de aynı şekilde.
Neredesin Beko? Yok bro oğlum, nerede bu?
Lan korktum.
Alt kata geçmiş herhalde.
Atladılar mı?
Büyük ihtimal. Umut burada şey var, gel al. Uzi.
Sürünüyor lan bunlar bir yerde.
Ağacın orada da var biri.
Burada Beko.
Orada nere kanka? Ben görmedim orayı.
Oğlum adam burada.
<laughs> Salak.
Ben e, beş elli altı var mı?
Şu şurada vardı odada.
Kanka
üç.
Muhsin'in odada.
sıfır, bende sıfır.
Ne yapıyorsun ya, değişik.
Önümdeki evde. Onda baydım, kafa atıyorum.
Lan smoke attım yanlış.
Lan kim sür?
Ay aman abi.
<laughs>
Lan sağda sağda. Arabayı görmüyorum, kayboldu. Şöyle sıkayım bari.
Bende kaldı lan.
Oğlum, satma oğlum. Satmak en büyük günah. Bu da bayıldı lan.
<laughs>
Beko sana bir şey söyleyeyim,
<laughs>
Adam ben nereye düştüm dedi amına.
video çıktı bu arada.
Ha?
<laughs> Dur dur.
Adam ne sövmüştür be.
Oğlum tavalayak ya. Adamlar biz buradaki baygını bitiremedik değil mi? Adamını aldı gidiyor.
Evet baygını bitirmedik, doğru diyorum.
Göt nereye gidiyorsun?
Şurada arabayı alın takip edek Allah rızası için.
Geldim geldim bekle.
Ben de buradan kar mermisi deniyorum. Gider ya. Ulan bir H S yazıp düşmesi bayılması yok muydu?
<laughs> Çok iyi.
Araba gitmiyor abi.
Umut adamlar şu tarafta kanka.
<laughs> Gerizekalı. Arabayı sokmuş öyle araba gitmiyor abi diyor.
Beko bu arabayı götüne sokarım.
<laughs>
Ha çıkıyor çıkıyor şuradan.
Sağ tepede.
Oo önümüzdeler önümüzdeler.
Ne yapayım? Sağda, sağa gidiyorum.
Soldan git lan.
Git git.
Aynen.
Direkt giderdin bence.
Tamam burada durdum. Durdum.
Ha önümüzde. Aşağıda koşuyor biri. Bot muydu lan?
O bot o bot o bot.
Aa sağda.
Push push. Sağda var.
Evet evet evet. Aha o azlar. Dur, şimdi sıkmayın. Biraz yaklaşsın öyle.
O görmüştür ki bizi.
Lan dört x var. Dur ikiyi takayım.
Nerede lan?
Dümdüz buradan.
Solda solda solda.
Git. Aynen. Devam et.
Durdular galiba.
Bir kanka.
Yo neredeler?
Sağda gidiyorlar.
Devam ediyor.
Sağda.
Sağda sağda.
Sağda gidiyorlar şurada. Evin orada. Durdu evin orada.
Kastı.
Solda dur.
Evlerde durdular.
Evin solunda dur. Evin solunda dur. Sol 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 aynen. Turuncu evin solunda.
Farklı ekipler var.
İki tane ekip var.
On biz bok yedik ama.
Aynen.
Sağdan da gelin. İki kişi sola baksın.
Aynen bence de.
İki kişi sağa.
Oğlum ne oluyor? Niye herkes burada? Barış gel Barış buradan.
Sağdan geçtim.
Baygın.
Biri benle gelsin. Arkalamaya. Tam burası bitti. Daha var mı ekip?
Olması lazım, benim baygınım yaşıyordu.
Tepede tepede.
Çatıda çatıda çatıda.
Balkonda biri.
Bitti bu. Aa araba.
Bence Umut sen bizi Bekon'un işaretledi.
Bir dakika.
Bu evde nerede?
Soldan araba sesi mi aldım? Bilmiyorum.
Ha sağda sağda sağda.
Ben, evet evet buradalar.
Sağda.
Dur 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 dur.
Kanka dur. Tamam.
Birini baydım zaten.
Son bir. Son bir.
Bitti mi?
E, Rabbime şükürler olsun, ikinci leşimi aldım.
Well
<laughs> Evin solu. Aynen.
Büyük ihtimal hepsi açıkta şu an.
Bence ben de öyle düşünüyorum ama.
Temizleriz.
Şu evin çatısına çıkalım kanka, bizde şey var.
Ama abi işte siz, siz hayvan gibi.
yirmi dört A V M var, çıkalım.
Yanında fazla üç x ya da dört x olan var mı? Barış gitme Barış.
Vardı, demin attım yola.
Evet ya ben de attım orada kaldı işte ona üzüldüm.
Ha gördüm.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ya.
Nerede kanka, işaret atabiliyor musun?
dörde dört kalmış olabiliriz.
Allah belanı.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Orası neresi lan?
Barış gram adam yok orada.
Evet.
Yani gö- ben göremiyorum.
Var var. Birini gördüm.
Ses oradan geliyordu oğlum. İlla ki vardı.
Evet orada orada orada.
Orada bak çıkıyor çıkıyor.
Ah be.
Zıplıyor.
Baygın. Ha sis de
Aha sağda.
Geliyor, diğerleri de geliyor.
alıyor. Çok güzel çok güzel.
Z attı şurada.
O da baygın.
Bomba mı istiyorsun? Okey. Oğlum onlar farklı birileri miydi? Sizinkini mi çektiler? Ne yaptılar?
Hayır benim kilim geldi.
Bir daha vardı. Sola doğru kaçıyordu.
Çık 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 çık.
Son bir olması lazım.
Yerde sürünen o baygın değil mi? Lan! Ba- bayıldım ha bir an.